Başta Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve umum peygamberler ve ehli hakikatın her vakit dualarında en ziyade ecirna minen nar, neccina minen nar, hallisna minen nar ve vahiy ve şuhuda binaen onlarca kat'iyet kesbeden cehennemden bizi hıfzeyle demeleri gösteriyor ki, nev-i beşerin en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır. Ve kainatın pek çok ehemmiyetli ve muazzam ve dehşetli bir hakikati cehennemdir ki, bir kısım o ehli şuhud ve keşif ve tahkik onu müşahede eder ve bir kısmı tereşşühatını ve gölgelerini görür, dehşetinden feryat ederler. Bizi ondan kurtar derler.